Oldu haykırışlarım. Az önce doğdum, halatım yirmi yedi boğum. Sele gitti Ağustos'um.
Selamun aleyküm beyler, hoş geldiniz. Bugün ikinci videomuzu çekiyoruz. Şeytan Kulesi yapacağız. on adet yapmayı düşünüyorum Şeytan Kulesi'ni şimdilik. Ya öyle de yapacağım büyük ihtimalle. Saati de tutuyorum. Saat on dokuz kırk şu an tam. Akşam vakti. Kulede taş olmayabilir, o yüzden altı tane kat bileti aldım. dört tane de taş buluruz, taşla çıkarız diye düşünüyorum ama bir terslik olmazsa bakalım. Ama önce taşlara da bakacağım tabii. Kat biletini boş harcamayacağım. Şöyle bir artı almak istiyorum önce. Alalım. Bir kuleyi beraber sohbeti de yapalım. Sonra videoyu zaten hızlandırırım. Hasılatı merak ediyorum. Hasılatı bir tahmin edin. Yorumlarda fikri olan varsa yazsın. Hemen bir şeytan kulesine girip bir bakalım. Bakalım taş var mı? Hmm, taş var ama dolu. Şey taş var ama dolu demişim. Taş yok ama dolu zaten. Büyük ihtimal şey de doludur. iki de doludur ama bakalım hem yeni başlamayı düşünen varsa mantığını öğrenmiş olur. Hemen bir kanal ikiye geçelim bakalım. Bir şey kaybetmeyiz. Yapacak arkadaş galiba. Taş var mı? Taş da yok zaten. Biletimizle çıkalım beyler. Kat bileti satıcıda satılıyor yirmi M'ye. yirmi M'ye çıkıldığına bakmayın arkadaşlar. Karı getiriyor. Tabii ki de kat bileti almazsanız daha fazla kar yaparsınız. Ama taş yoksa ve kule yapmak istiyorsanız kat bileti bence çok mantıklı. Şöyle slotları hızlı bir şekilde çekelim bakalım. Ben de size yavaştan bir server'ı tanıtayım. Server bir doksan dokuz birinci yılını geçti. Ee, şu anda üç yüz, dört yüz, beş yüz o civarlarda online'a. üç tane büyük lonca var. dört oldu galiba. Ben bir ay, ne bir ay değil iki üç ay ara vermiştim. dört tane büyük lonca var. Kendi loncam bu da. Kendi kendime takılıyorum ben biraz. Tekrardan döndükten sonra tekrardan ortama ayak sağlayamadım diyebilirim, diyebilirim size. Şu anlık o şekil. on tane kule ben, e, bırakmadan önce seri bir şekilde dönüyordum. Bugün de döneyim dedim, işten geldim. Hem de video çekeyim, yeni başlamayı düşünmüş, düşünenler varsa bu arada kambomu açıyorum beyler burada. Yeni başlamayı düşün, düşünmeyi isteyen varsa, tekrardan başlamayı veya serverımıza başlamayı düşünen varsa onlara da Şeytan Kulesi nasıl yapılır gibi bir video olur bence. Ya da mantık nasıl, hangi şekilde, nasıl seri yapılır gibisinden. Şöyle hızlı bir şekilde birinci katı geçelim. Birinci katı klasik. Beyler birinci katı temizledim. Slot kalmadı. İkinci kat da mantığı aynı şekil. Slot temizliyoruz seri bir şekilde. Bu da aynı şekilde. İkinci katı da yapayım. Şöyle çekelim bakalım. Bu çarda o seride devam edeceğim bu arada arkadaşlar. O sıfırdan nasıl çar yapılır serisi devam edecek. Ben bunu sadece Şeytan Kulesi kaç farm içerik olsun diye yaptım. Farm nasıl yapılıyor gibisinden. Bakalım hasılatı ben de merak ediyorum. Şu an zaten videoyu attıysam videonun ekranında hasılatı falan yazıyordur her türde. Ellerinde basalım. İyi çekemiyorum ya, anlamadım. Etrafta bayağı kaldı slot. Sağ haritadan görüldüğü gibi. Yapacak bir şey yok. Yavaş yavaş yapacağız on tane kulemizi. Dediysek yapacağız. on tane sandık. Sandığı da videosunu atsam ki arkadaşlar. Ne diyorsunuz? Bu arada içerik fikirleriniz falan varsa yorumlarda belirtin. Onlar da çekmeye çalışırım elimden geldiği kadar.
Bakalım. İkinci katta temizleyeyim. Üçüncü katta görüşürüz arkadaşlar. Beyler ikinci katı da hallettim. Şimdi üçüncü kattayız. Üçüncü katta klasik doğru metni bul katı. Elimde Donlay var. Donlay'la vurarım ya, sıkıntı yok. kırk altı ortalama bir kin var. Ee, bunu mühür katında takacağım. Daha seri taş kesebilmek için. Burada da doğru metni bulmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Klasik kule yaptıysanız daha önce bilirsiniz. Benim burada en çok sevdiğim yedinci katta ama. Şey kat var ya arkadaşlar, anahtar değil. Hmm, hangisiydi ya? Dur ben de unuttum şu an. Ha aynen anahtar katı. Mühür mühür. Mühür metni katı işte aynen. Ee, orada ben şeyi çok seviyorum. Hani bazı serverlarda slot çekmeli ya. Burada slot çekmeli değil. Taş kırıyoruz. O benim çok hoşuma gidiyor. O daha da hızlandırıyor. Bazılarında slot çekiyorsunuz, atla atmıyor. Burada kesin altı tane taş var. altı tane taştan da atıyor mühür. O olayı güzel. Şimdi çıkınca da görürsünüz zaten. Bu arada doğru metni bulamadık hala. Bu kat bazen sinir bozuyor. Bazen tekte buluyoruz. Bazen son taşa kadar gidiyoruz. Sırayı bozmasaydım belki de çıkardım. Bakalım bu taş doğru mu? Çok güzel bir çarkı çıktı bu arada arkada. <laughs> Bu taş doğru da. Kesin var ya, şunu bırakıp geldik ya, şu doğru bak şu. Bunlar da gitmedi bu arada. seksene mi yazdım ikisine? Şu an duruyor, bakalım yazan olacak mı? Şunları kapatalım. Aynen bu taş doğruymuş. Güzel. Bakalım öbür kata çıkalım arkadaşlar. Aynen bu kat işte mühür katı. Buradakini takacağım arkadaşlar. Öfkemizi de yakalım. Bu arada keşke kırmızı şebnemim olsaydı. üç tane kalmış ama metin şebnemi kullanmak istiyorum seri bir şekilde yapmak için. Onları da beşinci altıncı seride kullanırız bence. Şu anlık onlara gerek yok. Fazla olanları basayım. Canavar şebnemi de basayım bir tane. Videodayım. Sıkıntı yok. S T R'mi basabilirim. Bak bunlar çok et-, bunlar çok etkili arkadaşlar. Yeni başlayan arkadaşlar veyahut da başlamayı düşünenler. Şu ejderha tanrı saldırısı çok etkiliyor. O yüzden ben bunu seviyorum yani. Bayağı etkiliyor hasar. Birinci taşımız gitti. Şunu şöyle koyayım. Şunu satayım. Lan yanlışlıkla harcıda anahtarını sildim sandım da. Öyle bir şey yokmuş. Şöyle bunu koydum arkadaşlar. Kilit açma taşını. İkinci taşımı kırıyorum. Bu arada üç yüz on yedi tane sunum olmuş. Bakalım küçülen kafa kaç tane atacak on taneden. Ben çok merak ediyorum. on taneden kaç tane küçülen kafa atacak. Eldivenim takılı mı? Eldivenim de takılı. Bu sıfırdan daha fazla şey atması için. Hmm. Nedir onun ismi? Ben her şeyi unutuyorum bugün ya. Daha fazla drop atması için eldiven takıyorum tabii ki de. Eldiven takmadan boss kesmemeye çalışıyorum. Bakalım. Şu an itemlerimi de öyle idare ederlik arkadaşlar. Bu çar bizim eski oyuncudan Rahim abinindi. O da benim tekrar başladığımı görmüş. Kullanmıyorum Savaş, al oyna dedi. Sağ olsun, teşekkür ettim ona da, buradan selamlar olsun. Boş bir şekildeydi. Bırakmadan önce şey yapmış. Sandık açmayı çok seviyordu. Bütün her şeyini satıp sandık almış, açmış keyfine. Öyle bir fantazi yapmış. Ona da buradan selamlar. Al oyna dedi, Allah razı olsun. Bunu seksen attıktan sonra seksende S T R görevi var arkadaşlar. O da çok S T R etkiliyor. Şu vuruyoruz ya, damage'i çok etkiliyor. Bakalım, ben de ufaktan boştu. Birkaç item Hüseyin abi verdi sağ olsun, ona da selamlar. Zırh onun, ayakkabı onun, kin onun. Diğerlerini şunlar zaten ilerledikten yaptım. Yani şu an şeytan kulesi dönebilecek kadar itemim var. Çok şükür. Soğuk atımı da yaptım geçen. Soğuk atım kayboldu sandım. Meğersem üç günlükmüş. Kaç oldu mührümüz arkadaşlar bu arada? Mührümüz dört oldu.
Aha, Hüseyin abi dedik, Hüseyin abi istek attı. Allah Allah. Vay be. Şansa bakın beyler. <laughs> Böyle bir şans olabilir mi? <coughs> Vay be. Video çektim falan da söylemedim bu arada. En son dün konuştum kendisiyle. <coughs> Şans işte be. Şimdi mühürleri tek tek bırakıyorum. Ben böyle yapıyorum beyler. Yani şeyi sevmiyorum. Kırdıktan sonra mührü basmayı sevmiyorum ya. Beşini de aynı anda veriyorum. Bakalım bir üst kata, kata da çıkalım. Üst kat neydi? Üst kat e, demirci katıydı büyük ihtimalle. Hoppa. Aynen öyle, demirci katına gelmişiz. Şöyle bakalım. Şarkının sesini bir tık kıssam mı? Aynen, güzel bir karar aldım önce. Üst katlar devam diyelim. Git diyelim. Aynen öyle. Şöyle şarkımızı değiştirelim. İnşallah şarkının sesi çok çıkmıyordur ya. Yayındakine göre ayarlamadım çünkü. Hoppa. Bu kat hiç sevmiyorum beyler. Bu niye açık? Bunu kapattım. Bu kat hiç sevmiyorum beyler var ya. Nefret ediyorum bundan ya. Bu kattan aşırı nefret ediyorum. Beyler taşı kestim. Bunu atıyor. Kule haritası. Buna sağ tık yapıyoruz. Bir üst katımızı atıyor. Bir üst kat anahtar katı. Bu kat hiç sevmiyorum. Bu kat ve bu kat. Bir üstündeki işte. Anahtar katı. Bu kat ikisini nefret ediyorum bu iki kattan ya. Bunda bazen bana atmıyor. Kimine tekte atıyor beyler bunu. Bundan Zingzung bir şey anahtarı atıyor. Zingzung. Bongin anahtarı değil. Bu değil. İki anahtar atıyor. Bu değil. Çoğu kişi biliyordur zaten. Bu videoyu izliyorsanız Metin ikiyi biliyorsunuzdur. O anahtarı bana atmıyor beyler. Yani üçüncü sefer, dördüncü seferi oyalıyor. Bakalım atacak, ben de merak ediyorum. Doğru anahtar bu değil. Bu yanlış. Şöyle bir skill atalım şuraya. Benim mavi iksirim de bitti. Yeşille mor kutum bitmiş. Şunlara bastım. Aynen attı. Şaşırtıcı tekte attı. Sonra geliyoruz bunu. Buraya okutuyoruz beyler. Şu an okutamadım. Heh. Şu an oldu. İlk kulemizi bitirmek üzereyiz. İkinci, üçüncü, dördüncü, beşinci kulelerde ve devamında buraları göstermem. Zaten kule nasıl yapılır videosu şu an bitti. Sadece Lucifer'ın içeriğini gösteririm. İşte Lucifer da burada beyler. Güzel para. Yani bakalım taş bulabileceğiz mi? İnşallah taşla da çıkarım. altı tane bilet aldım. Daha fazla bilet aldırtmaz inşallah bana. Yani taşla çıkmak daha mantıklı tabii ki. Ama biletle de çıkınca, biletle de çıkınca zarar ettirmiyor beyler. Ben oyunu bırakmadan önce de biletle çıkıyordum. Deli farm dönüyor. Küçülen kafa attığı zaman zaten Azo'ya gelebiliyorsunuz. on tane efsun kesin atıyor. Bir dakika içerikten de şöyle göstereyim harbiden. Büyülü metal. Küçülen kafa çok değerli. Şu yüz otuz eme gidiyor direkt beyler. Mutluluk yüzüğü. App'le alınan bir şeyi Lucifer'dan düşürebiliyorsunuz. Efsun zaten. Mutasyon parşömenleri en son çok para etmiyordu. Parmağın kemiği güzel para ediyordu. Artı basma. Bilgelik yüzmeye gidiyor. Tatlı punch. Ben beşten satıyordum en son, şu an kaç bilmiyorum. Zırh matkabı şu an kaç bilmiyorum. Ve sandık. Zehir çıkabiliyor bu sandıktan. Hoppa. Bakalım neler attı beyler. Efsun nesnesi Lucifer sandığı punch attı. beşe. Araştırmacının özütü bu görev yaparken e, şeyinizin başarıyla geçmesini sağlıyor. Ruh taşı attı. İstiridye diye geçit bileti. Gayet güzel. İlk drop'umuz bu şekildeydi. Bakalım bundan sonra nasıl olacak. Hemen bakalım bir aşağı taş var mı?
Şarkı niye gitmiş? Şarkı değişik bir şarkı açılmış. Kuleye tam bizden önce birisi girdi. Büyük ihtimal o arkadaş çıkar. Bakalım kuleye mi girmiş o? Evet, kuleye girmiş. Bugün kuleler dolu beyler. Akşam girdiğimiz için normal böyle kalabalık olması. Kulede taş bulamamamız. Ben yine bir biletle tekrardan çıkayım arkadaşlar.
Tekrardan
Üstteyim, Lucifer katındayım. Bakayım videoyu başlattım mı? Başlatmışım ha. Tekrardan ikinci Lucifer'ımızı kesiyoruz bakalım. Şöyle geldim, duvara yaslıyorum Lucifer'ı. İkinci dropta bari bir şeyler atsın. Az önce küçülen kafa atmamış. Az önce ona baktım da. Küçülen kafa atmamış. Biraz boş atmış gibi geldi. Bakalım bu sefer şunu istiyorum abi. Geçen attı gerçi bunu bana. İşe gitmeden önce bir kule yapayım dedim. Lucifer'dan mutluluk yüzüğü attı. Bakalım. İkinci drop'umuzdan ne gelecek? Çok merak ediyorum ben de. Kez olmadı ya. Hadi bakalım. Yapıştır bize güzel bir şey. Hemen satalım. Videoda da gösterelim. Bakalım ne gelecek. Mutluluk yüzüğü gelirse aşağıdan hemen bağıralım. Satalım bunu. İkinci drop'umuz düşmek üzere. Ve düştü. Tatlı gördüm. Mutluluk yüzüğü. İşte bu. Beyler. Tam dedim ki mutluluk atsın, mutluluk attı. Gayet güzel. Bakın şimdi beyler, bunu aldım değil mi? Ben hepsini haftalık değiştirdiğim için kendime tak diyenler olacak. Ben o yüzden kendime takmıyorum beyler. Satıyorum. üç gün on dört saat sonra, bunlar da üç gün on dört saat sonra. Bunu biraz erken almıştım. Bunlar iki günlük. Bu üç günlük kalmış. Ee, bunların hep beraber aldığım için ben kendim bunu takmıyorum. Bunu direkt satıyorum. Bu yüz yirmi dokuz yap arkadaşlar şu an markette. Hemen aşağıdan bağırmamızı değiştirelim. Şunlar gitmedi. Mutluluk yüzüğü satılır yazalım. Şöyle dikkat çeksin diye şunu da etlerimi de koyalım. Sonra şunu pasif hale getirdim. Tekrar açayım, aktif hale getirdim. Bu arada Sercan abi yayına girmiş. Bakalım mutluluk yüzüğü satılır. Aynen. Burada dursun bakalım. P M gelirse zaten beraber bakarız.
Beyler üçüncü kuleye de çıktım.
Ben üçüncü kuleme bakacağız.
Bakalım
Drop'tan ne atacak? Üçüncüyü keseceğim. Mutluluk yüzüğüne de birçok yazan oldu. seksen beş M veren oldu. Tabii ki de ona vermem. Çok öldürdü fiyatını. Bir hepsine takas vermeyiz dedi. Bir daha düşerse yaz dedi. Emre abi yazınca Emre abiye vermek zorunda kaldım. Zorunda kaldım derken Emre abi hükümdardan. Hükümdarın generali. Ben de eskiden hükümdardaydım. Her ne kadar şu an bir loncam olmasa da, bir lonca takımın altında olmasam da Emre abi yazınca gönlümden tabii ki de ona vermek geçti. Yüzmeye Emre abiye satacağım şeyde, mutluluk yüzüğünde. Güzel para arkadaşlar. Yani şeytan kulesinden ikinci drop'undan attı. Bakalım bundan ne yapacak? Bakalım bir daha mutluluk yüzüğü atar mı? Küçülen kafa attı sonundan. Sıfır sandığı attı. Bakalım şu şekilde topladım. Arkadaşlar yüz ile yüzmeye sattım. Hayırlı uğurlu olsun. Şöyle hayrını gör yazalım. Emre abiye selamlar, saygılar ve sevgiler. Yani taş bulup da çıkamazsam bir beş daha beş tane daha bilet alacağım. Onun da parası çıkmış olacak. Bakalım ne attı? Pat düştü. Bilgelik iksiri attı. Gayet güzel. Bu da yüzmeye bu arada. <laughs> Dördüncü kulemizde bilgeliğimizi de aldık. Ya bir beş daha alırsam eğer arkadaşlar onun parası da çıkmış oluyor şu anda. Gayet güzel. Bence gayet güzel ve kaliteli bir drop attı yine. Şöyle bunu da şöyle koyayım. Bir tane de binek sertifikası atmış. Şunları sileyim. Tekrardan beşinci kule için aşağı ineyim arkadaşlar izninizle. beşinci kulenin Lucifer katında görüşmek üzere arkadaşlar. Videoyu beğenelim bu arada. Tekrardan çıktım hızlı bir şekilde. beşinci Lucifer'ımı kesiyorum. Yaraladık. Bakalım bundan ne atacak. Şu yüzde on.
Attı bakalım. Lucifer sandığı, evet. Tahmin ettiğim gibi boş attı beşinci de biraz. Lucifer sandığı Efsun nesnesi zaten her zaman atıyor. Geçit bileti attı bir tane de. altıncıya hemen çıkayım. Beyler altıncı kez Lucifer'ın katına da çıktım. Bakayım videoyu başlatmış mıyım? Az daha videoyu başlatmayı unutacaktım vallahi. Dalmışım lan, Lucifer nerede? Heh, gördüm. Bunu da atsa güzel olur. altıncı kulemizde. altıda iki atacak bunu da atarsa küçülen kafa. Hop düştü bakalım. Küçülen kafa yine atmadı. Yine biraz boş gibi geldi bana. Lucifer sandığı punch attı ama küçülen kafa atmadı. altı tane de bir tane küçülen kafa atmış mı oldu? Aynen öyle oldu beyler. Bir tane bilgelik iksiri, bir tane e, mutluluk yüzüğü attı iyi olarak da. Bakalım yedinci kulede ne verecek?
yedinci kez.
Kuleye çıktım tekrardan. Bakalım yedinci dropta ne atacak? Şöyle hemen girişeyim buna. Gel buraya. Hadi koçum hadi. Yoğun. Kule hep dolu. O yüzden video çektiğim için de özel izinle çıktım. Bakalım ne attı? Lucifer sandığı tatlı. Yine atmadı kafa. Çok ilginç. Bu arada eldivenim bitmiş olabilir. yirmi dakikası vardı en son. Eldivenim bitmiş şu an. yedinci kulede eldiven takmayı unuttuk. Küçülen kafa yine atmadı. Neyse sağlık olsun. sekizinci kez çıktığımda açarım videoyu tekrardan. Bekliyorum. Hop. Yine boş attı ve yine kafa atmadı. Eldiveni de taktım halbuki. Şu an beni çok üzüyor. Kaldı son iki kule. Evet beyler, dokuzuncu Lucifer'ı da kesmek üzereyim. Bakalım dokuzuncudan ne atacak. Şu an zararda mıyım kârda mıyım bilmiyorum ama. Bakalım, tak attı ve bir bilgelik daha attı. Gayet güzel. Şu an kârda olduğum kesin arkadaşlar. Her türlü kâr yaptırıyor. Ama taş bulsanız, taşla çıksanız daha iyi oluyor tabii ki de. yirmi M geç, e, özel geçit biletine biraz masraflı oluyor ama yine de zarar ettirmiyor bence. Yine bir bilgelik daha attı. İki bilgelik güzel para. iki yüz yirmi M yapar. Aynen öyle. Kafa atacak ha. Bundan da küçülen kafa atmazsa onda bir küçülen kafa atacak. Çok kötü attı yani küçülen kafayı. Bakalım onuncudan yine atmadı biliyor musunuz? Onda bir tane küçülen kafa attı. Bu konuda çok kötü. Ama iki tane bilgelik attı. Bir tane mutluluk yüzüğü attı. Gayet güzel, biletinin parasını çıkarttı. yüz tane efsun verdi üstüne. Bir tane de fazladan bilgelik verdi. Tabii ki taşla çıksak daha çok kar yapardık. Hemen gidelim şu envanterimi doldurayım. Sandıkları açalım. Yukarı doğru, kulenin etrafına doğru açalım bakalım. Haydi bismillah, bir tane açtım. Azap kılıcı dedi, çıkmadı. Biraz yürüdüm, döndüm. Tak bir tane daha açtım. Ejderha tanrısıdır. Yine çöp. Kaldı dokuz sandık. Tak bastım. Soylu kadın elbisesi. sekiz tane kaldı. Tak. Hortlak dişi kılıcı. Kılıcı yazınca bir heyecanlanmıyor değilim. Şöyle etrafına doğru çıkalım. yedi sandık kaldı. Haydi koçum. Tak attım. Ejderha tanrısı zırh. Hadi altı taneden yüzümü güldür. Tak açtım. Kara pürçeği. <laughs> Yine kara pürçeği diyordum. Küpe çiçeği takın. <laughs> beş tane kaldı. Tak attım. Siyah elbise. Siyah elbise para edebilir mi? Şey değil mi bu şamanın elbisesi? Dur bir dakika, onu niye sildim? Şöyle alayım. Aynen şamanın elbisesi atmış. Bir tane boşluğum var. Yine dört sandığım kaldı. Tak açtım. Sarı ejderha yayı yaramaz. Haydi üç taneden. Bakalım bizi güldürecek mi? Tak açtım. Partizan dedi. Kılıç düşünce harbi heyecanlanıyorum. Tak dedim. Soylu kadın elbisesi. Son sandık. Tak dedim. Ruh plakası. Atmadı on bir tane sandıktan. Sağlık olsun. Bu videoyu da böyle bitirelim. Sizce kar mı yaptık, zarar mı yaptık? <laughs> Yorumlarda belirtin. Video izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere.
I can tell you want me.